Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta klostrofobik oynuyoruz. O zaman başlayalım. Abi bu ayak ne? Bu ayak izi ne? Bu ne abi? Sinematik girdi. Kız bana jumpscare attı, çok korktum. Ne? Bu ne? Abi kaç. Abi ölümüne kaç. Kaç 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 kaç. O ne? Abi şu kızı çok sinirliyim zaten. Jumpscare yedim ondan. Hop. Hop bitirdik. O neydi bu arada? Oha! Affedersiniz ama yok devenin nalı. <laughs> Bu ne? Kocaman. Neyse. Koş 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 abi, bu ne? Aa! Geliyor vallahi çok hızlı. Koş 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 koş. Bitti mi? Bitti. Oh. Dev seni yakalamadan önce mağaraya gir. Allah! Selamun aleyküm. Sürünmek için iki kez C, sürünmemek için iki kez X. Şunun için C. Oho abi çok klostrofobik. Sıkıntı. Aa, çok sıkıntı. Arkadaşlar klostrofobi olan yoruma yazsın. Arkadaşlar bir de hangi videoları çekmemi istiyorsanız yoruma yazın. Abi o neydi? Kırmızı bir şey gördüm sanki yanlışlıkla. Bu ne? Abi burası şöyle bakayım hileyle. Ha, çıkmaza gidiyor. Hop. Abi bence buradan gideceğiz çünkü. Hop. Hop. Of. Abi çok iyi. Mekanikler. Hop. Hop. Güzel. Çok iyi. Devam edelim. Hop. Ayıl ayıl ayıl. Allah. İki yer arasında şuraya gidelim.
İlerle, ilerle, ilerle. Abi girebilir miyim ki oradan? Aa, girdim. Tamam, buradan giriş yok ki. Ya. Delirtme beni oyun ya. Hızlı gidiş şöyle. Sığmıyorum valla. Kilo almışım. <laughs> Oh, geldim. Hah, tamam buradayım. Şimdi biz buraya gitmiştik. Şimdi şuraya gideceğiz. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş mu? Ne koş oğlum? <laughs> Arkadaşlar artık ben karakterimi hep Memphis yapmaya karar verdim. Sonuçta Antepliyiz yani. Yakışıklı olmayacağız. <laughs> Hop, selamın. Yani bir değişiklik Antepli ya. Oo. Selamın. Çıkıntıya atla hızlı. O ne? Abi. O ne? Kaç. Lan kaç. Kaç kaç. O ne? Abi o ne? Abi o ne? Abi. Abi. Geliyorlar. <laughs> Abi o neydi? Neredeyim lan? Hah. Abi o neydi? Abi o suyun altından geliyor. Kaç. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Tutun tutun tutun. Koş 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 koş. Hızlı abi hızlı. Koş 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 koş. Kayaya dokunmayın mı? Ne kayaya dokunmayın? Abi kayaya dokunmadan nasıl gideceğim ben? Ciddi misin? Koş abi. Hızlı. Arkadaşlar mouse tıklama sesi biraz fazla gelebilir. Koş abi koş. Şimdi burada ne diyor? Taşı kaldırıp kaçana kadar çimenlerin üzerinde dur. Ne? Abi bu ne? Hızlı.
Abi bu sefer de öldüm ya. Acele acele yaparken. Acele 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 yapmıyoruz. Koş abi. Koş. <laughs> Tamam güzel. Buraya geçtik. Koş abi koş koş. Burada ne diyor şimdi anlamadım ben. Oh! Ölüyordum. Abi ciddi misin abi? Bu ne ya? Uf. Tuttum onu. Hop. Onu tuttum. Yani net tuttum. Koş abi koş koş koş. Aa, o yeni oradayken. Şimdi kayaya dokunmayın. He, şimdi bu buraya dokunmayacak herhalde. Ben öyle anladım. Abi ne oluyor? What dude? Kaç abi kaç. Şimdi anladım olayı. Abi burası neresi? Orada basamak varmış. Uf. Tamam. Tıkladım. Uf, çıldıracağım abi. Abi ben de... Oğlum taşı atmış bize. Lan gelmiyor değil mi? Abi bu gelmeye devam ediyor. Abi bu gelmeye devam ediyor. Gelmeye devam ediyor. Lan abi böyle bir şey olamaz. Abi. Bir canım kaldı. Bir can değil de. Çok az canım kaldı abi. Bu ne? Sinematik? What? Ne oluyor? Haydut adam. Haydut. Taş adam. Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Seni gidi haydut adam. İçinden geçeceğim senin. Hareket ediyor. Bismillah. Burası neresi aman tanrım. Şöyle tırmansam iyi olur.
Abi. Tırmanamıyorum. Ha şöyle tırmanacağım. Ben tıklayarak tırmanacağım sanıyorum. Çek lan elini. <laughs> Allahu Ekber. Git abi git. <laughs> Lan seni kırarım. Muayye bunları söyle bana sataşıyor. <laughs> Muayye söyleyeceğim. Arkadaşlarına söylesin. Bu taş değil mi zaten? Ha hızlı çık. Hadi hadi çık. Hızlı hızlı. Selamun aleyküm. Ne oluyor? İnşallah bu basamaklar kırılmıyor arkadan. Tam kırılmıyormuş. Hoppa. Güzel. Oo! Orada hızlanacağım. <coughs> Abi şu hızlı. Abi bu ne abi ya? Abi küçücük kocaman, hatta kocaman taşı kafama koymuşsun. Öyle de gir diyorsun yani. Ben nasıl yapayım onu? Allah Allah. Abi yine abi <laughs> yine orada unuttum. Shift'e basacağım. Bak hadi yaparız. Allah! Abi unuttum orada. Uf, hep unutuyorum orada. Bu sefer unutmayacağım. Koş hadi. Hadi. Hop. Deli etme beni. Risk almayayım. Risk alma. Abi bak kocaman. Neyse.
Yaptım. Oh, düştüm sandım. Bas. Al merdiven. Bas. Hem merdiveni taşıyacağız. Tamam. Hoppa. Eğil. Tamam, devam. Devam. Geç. Oh. Şurada tıklamalı mıklamalı bir şey var da. He, merdiven şeydi. Az önceki merdiven de. <laughs> Unuttum. Şöyle hızlı hızlı gidelim bazı yerlerde. O burası neresi? Gir şuradan. Gir. Gir şuradan. Heh. Şurası daha iyi gözüküyor. Tamam. Selamun aleyküm. Burası neresi? Aha. Aşağı iniyoruz. <clears throat> Atlamayacağım değil mi? Atlayacakmışım. What? Allah! Tamam, anladım. Yardır abi. Yok, yardıramam. Oh. Oh my god. Buradan oraya atlayamam zaten. Bismillah. Abi buradan niye tutundum? Hoppa. Buraya tutunmayacağım değil mi? Uf, tutunacakmışım. Uf, abi çok korkuyorum buraya. İlerle. Hayır abi, ciddi değilsin. <laughs> Son anda. Çok sıkıntı.
Tutun. Tutun. Abi iyice aksiyonlaşıyor. <gasps> Abi nefes nefese kalıyorum. Yukarı. Hop. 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 Abi ciddi olamazsın ya. Uf, sinirimi bozdu bu oyun. Devam. <clears throat> Abi şunlar çok riskli ya. Şuradan atlamak falan. Adamın nefesini kesiyor yani. Boom. Abi nefes kesici oyunlar part 1. <laughs> Net yani. Bu sefer yapıyorum. Abi yardım etsin biri. Heh. Çıldırırdım bu arada. <laughs> Troll. Troll oyun. Ben de oraya atlayacağım sandım. Yazık değil mi yaptığınız? Buraya top düşüyordu sanki. Hop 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 bu. Abi bu ne ya? Abi verdiği bölüme bak ya. Bismillah. Bak bu. Benim sinirlerimi bozma. Benim sinirlerimle oynama. Hop. Hoppa. Tamam. <laughs> Oo. Şunu mu yapmamı istiyorsun? Üf, tekte yapmam nasıl ama? Onu tekte yapmam. Damn yani. Bu oyun benim sinirlendiriyor.
Tamam. Arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar, eğer part 2'sini istiyorsanız like atabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.